Hepinize arkadaşlar bu sefer birlikte gördüğünüz tekrardan e, amına koyayım ona ses kedi gibi. Bu sefer birlikte tekrardan e, şey yapacağız. Telefon oyununa göre bayağı kaliteli bir oyun bu. Baksana oğlum oyuna. Şey bu arada bugün sizlerle birlikte dokuz yüz on bir Yam Yam diye bir oyun var. Onu bana deyip duruyorsunuz. Şimdi onu oynayacağız ama duymuyorum şu an, dur. Geç İngilizce. Bu arada aşırı fazla sesi geliyor. Direkt başlayalım şimdi. Ama nasıl oynayacağız? Ya siker reklamı geç. Ya ne oluyor? Garanti attı beni ya. Reklamı kapatacağım. Reklamı bildir. Çok fazla reklam. Devam et. Nasıl oynuyoruz abi? Tamam başla abi. üç saatin sonunda. Bir gece... Ooo, bunu kim okuyacak ya? Üşendim. Şu an hikayesini... Allah seni garantini... Senin var ya garantini... Oyun kasıyor. Ayarlar nerede? Ya yeni de kalkmadım. Bu ne sıfat? Bu ne sıfat ya? Uyan amına koyarım. Hassasiyet ha. Duyarlılık işte ya. Şimdi ee, devam edeceğiz. Şimdi nasıl oynanıyor abisi? Oyun kalite. Bu kadar kaliteye ben gelemem ya. Sesim de gitti zaten. Hasta hasta da değilim. Ama götüm açık uyanıyorum çoğunluk. Baktım örtü yanımda yok. Cıbıldağım. Üstüm açık yani. Bir tane odada bizi kıstırmışlar abisi. Burada kilitliyiz, çıkacağız. Ama nasıl çıkacağız? Ne kadar yamuk bir kafam var ama. Oğlum anahtar nerede? Ben bu oyunu alıştırma için oynamıştım. Buranın şeylerini sökecektik. Kapının demirlerini söküyorduk. Yok, Granny'ydi o galiba. Şunu sökeceğiz işte abi. Tahtalar zar zor dayanıyor. Ne? Neye zar zor dayanıyor? Aa! Biz burayı niye kırıyoruz? Ha! Kilit açma. Oğlum zekayı kes. İlk defa bir bok başardım lan oyunda. Deva. Korktum amına koyayım ya. Vermiyorum ya. He, her şeyi aldığım yere koymam gerek. Bana ne amına koyayım? Beni buraya kilitleyen düşünsün. Bu ne? Suyu açtık abi. Bok suyu. Anahtar. Ya sen ne gerizekalı adamsın ya. Boka düşürdük. Nasıl alacağız? Oraya çıplak elle girmek tehlikeli. Bence de tehlikeli. Tehlikeli olmasa da sokmam ben. İşe yaramaz cisimler. Cisim. Aha. Gelirse böyle gireriz. Diyeceğim de sığmıyoruz. Götümüzün yarısı dışarıda. Uy, burada <laughs> iyi bir şeyler yaşanmış. Aga. altı yüz otuz bir her zaman işe yarar. What the hell? Bir tane zenci öyle yapıyordu, hoşuma gitti. Oğlum. Üzgün bir fiş. Kafayı yedim amına koyayım, psikolojim yerinde değil. Abi ne yapacağız? Annen işe yaramaz. Ne yapacağız başka o zaman? Söyle de yapak o zaman. Şimdi bir reklam olacak. Oyun ücretsiz olmasını sa- Oyundan çıkacağım. İnterneti kapatacağım. İlerlemem gidecek. Kapat interneti. Aga atla boklu suyun içine. <laughs> Ya kaç dakika oldu boş boş geziyorum ya. İpucu gösterecek bana, o yüzden reklam izleyeceğim. Tamam anladık, yemek sepetisi tamam. Göster bana ipucu. Abi yeri gösteriyor bana. Bu ne? Lastik eldivenler. Anasının nikahı. Ben bunu buradan nasıl bulayım şimdi? Nasıl bulayım ben burada? on dakika oldu video bu arada. Al şuradaki eldiven, ay, eldiven ne? Anahtarı ha? Çık siktir git bu odadan ya. Bu arada yamyamın tipini görmedim. Aç. Aç. Kasanın anahtarı mı? Aa sokarım ha. Nerenin anahtarı bu? Allah da belanı versin. Allah da bin belanı versin. Şimdi reklam izleyip geldim. Bana bir yer gösteriyor. Bu ne? Ne bu? Anahtarı buraya mı harcayacaktık yani? Metal demir testeresi. Ya niye abidik gubidik şeyler diyorsun bana? Direkt niye kapıdan çıkartmıyorsun sen beni ya? E nereye keseceğim ben buna şimdi? Testereyle nereye kesilebilir abi? Bence boru kesilir. <gasps> Yes! Kestik lan. Açtık lan. Allah'a şükür. on üç dakika oldu. Shit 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 geliyor. Deliğe gir diyor. Lütfen kafesten çıktım fark etmesin. Kula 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 çok korkucu. Abi vallahi çıkmadım ben. Fırın odasına girdim mi? Aa geliyor. Abi vallahi. What? Ne? Ben niye kaybediyorum ya? Allah senin bin belanı versin. Yanlış şeyler yaptık biz kesin.
Canınız lezzetli bir lahmacun mu çekti? O zaman yemek sepetine girin.
Lan internet bak.
Ülkenizin en iyi lahmacun.
Lan internet kapalı ya. Otur ağlayacağım şimdi sinirden ya. Boş boşuna reklam ver, internet kapalı ya. Kes lan şunu. Aç. Koş. Ne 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 ne? Kafese ve ya. Siktir git lan. Az önce girdim kaybettik amına koyayım. Alana girdim. Aaaa! Allah cezanı versin senin. Orospu çocuğu böyle böyle ee diye geldi bana, altıma sıçtım. Tekrar. Allah cezanızı versin sizin tekrar. Ne yapacağım ben, oralara girdi.
Yapmıyorum lan. Bir yıldız amına. Tamam mı? Bir yıldız. Bana böyle reklamı götüme kadar sokarsan sana bir de yarım veririm amına. Yüzde on beş. Köpek gibi git, tamam mı? Aman böyle hiç yerimde durayım Emirhan abi video çeksin böyle. Şarjım hızlı gitmesin deme. Köpek gibi koş. Buraya girmememiz lazım. Kafese geri dönmeli falan, az önce yarrağı yedik girdiğimiz için. Tamam, buraya saklan abi. Geliyor. Bu ses nereden geliyor? Ananın kafese geri dönmelim. Yo. Çocuğu kontrol etmemeli. Çocuk muyuz lan biz? Çocuk eline çocuk verir. Aa! Ne yani? Ne yapacağız? Ne yapacağız oyunda başka? Eldiven her zaman yerinde değil lan. Lan eldiven yok. Şimdi bekle. Ya orospu çocuğu, internet kapalı kapalı.
Canınız lezzetli bir lahmacun mu
Senden bir kere sipariş vermeyeceğim amına koyayım. Ya gider misin lütfen buradan? Lan nerede bu eldiven? Eldiven yok ya. Eldiven nerede? Şarjım gidiyor. Eldiven nerede? Bitirelim şu oyunu hadi ya. İşimiz gücümüz var ya. Tamam. Şimdi bir daha bakalım. Oyundan gir çık yaptım. Bak el, eldivenin yerini bana söyle. Lan eldiven! Ya eldiven nerede? Eldiven. Eldiven yok. Allah çarpsın bak yirmi beş dakika oldu. Hala arıyorum ya, çıldıracağım. Siktir git lan. Siktir git. Şimdi de eldivenin yerini göstermedi. Nasıl ananın amına. La kır kır. La kır lan. Lan el- eldiven nerede? Oyunu zaten yapmışlar. Zifiri karanlık, bir de üstüne reklam beklam çıkarıp duruyor internet açık olmadığı halde ya. Ne bu? Grison, Mlison, cartı curtu patafiso. Siktir git. Ya çıldıracağım amına koyayım ya. Sikeceğim re yemek sepetini de. Anasını da. Oyun don. Donma. Donma bak. Eldiveni gidin nereye sokmuşlar ya? Anasının amına soksam daha az zamanda bulurdum ya. Açma birader, açma birader, kes şunu ya. Çok şey, şey konuşuyorsun ha. Şimdi oyunda ne yapacağız? Wolf, anan paslanmış. Bana mekanıma geri gir diyor. Tamam gireyim. Kafese geri dönmeliyim. Girdim. Tamam. Yatıyorum burada, tamam. Yatıyorum. Yatıyorum hadi. Uyuyorum ha. Adam bana ne dediyse hepsini yapıyorum şu an. Uyuyorum hadi.
I didn't want to, but you're making me do
Daha ne bak bana kalp krizi vuracak. Ne yapacağım başka, ne yapacağım oyunda? Kafese geri dön diyor, geri gidiyoruz ya. Korku oyunda bile bu kadar sinirlendiriyorlar beni ya. Siktir git, vermiyorum puan puan. Bak şarjım az. Şarjım az, beni delirtmeyin. Allah çarpsın boğarım sizi bak. Allah'ım sabır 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 ya. Şimdi ne bok yiyeceğiz? Geliyor geliyor geliyor, buradan gelecek. Ne yapacağız amına koyayım? Ne yapacağız ya? Sıçtık. Sıçtık. Geliyor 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 geliyor. Ya siktir git! Odaya gir diyor, odaya giriyoruz. Ya vermiyor puan lan. Hak etmiyorsun amına koyayım. Ya da biz gerizekalıyız. Büyük ihtimal öyle. Ne yapacağım başka ama ne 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 ne. Al işte ya, var eldivenim amına koyayım. Ne caz yapıyorsun ya, şarjım yedi. Ya bak bak reklamını. Bir de uyarıyor reklam vereceğim diye. <laughs>
Canınızı Yemek Sepeti bilir. Yemek Sepeti'yle her
Ya yemek sepeti o kadar gıcık aldım ki. Yarrak kürek oyunlara reklam veriyor. Oyunlara reklam verme verme. Aa! Yüzde beş kaldı. Ya ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım ya? Bir videoda, bir videoda adam akıllı gitsin ya. Eldiven yok. Bu çocuğu. El, eldiven, eldiveni nereye soktun gene? Eldiveni, eldiven, eldiven. Eldiven gene sakladılar. Eldiveni gene sikim Sonic yere sakladılar. Ya kesin bunun altında. Ya bili abi ben ya anlıyorum ya, anlıyorum ya altı. Ya zeka abi ya. Zeka pıtırcığı ya. Ama bu oyunu sevmedim ben. Çünkü oyunda ne bok yiyeceğimiz belli değil. Reklam da üstüne oyunda uyarıyor bana reklam ve götüne böyle bak sokuyorum. O reklam giriyor şu an diye uyarıyor bana ya. Haydi lan deliyiz lan sikerim lan. Ebeğin. Anneciğinin sesi. Tam bu onda saplamam yok mu? Ananı sikeyim diye gireceğim şimdi bak. Ne? Aa! Ya nereden geliyorsun? Nereden geliyorsun? Amına kodumun çocuğu. Nereden geldi belli değil ya. Aç şurayı bak. Bak kaçıncı gelişim ya. Senin oyun diye anasını bacısını. Oyunda başka ne yapılabilir? Ne? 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 Ne?
Ağlayacağım şimdi, oturup amına koyayım, sikeceğim burada şunu. Hayır! Bu anda reklam veremezsin. Allah çarpsın sikerim belanı senin burada. Bir de ölmem yok mu? Uy, annen yok olur abi. Hayret. Kafese gel.
Did you go into the furnace room? I got you.
Video kırk dakika oldu. Bir anasını siktimin oğlu. Son. Son olarak deniyorum. Sonra yavaş bir şekilde oyunu siliyorum. Bildiriyorum. Reklamını sikeyim diyorum. Gidiyorum abi. Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle? Boklu suya elimizi daldırdık ve anahtar aldık. Bana bir oyunu şunu, bana bir oyunu öğret. Bana bir oyunu öğretin. Allah çarpsın çıldıracağım. Tamam. Selamun aleyküm kardeşim. Ne yapacağız başka başka ne yapabiliriz? Başka ne yapabiliriz çabuk. Ya anam paslanmış. Her yer tıkalı. Geldi. Geldi.
Did you go into the furnace room?
Ya orospu çocuğu! Siktir git böyle oyunun, Allah bin belasını versin. Siktir git böyle oyunun amına koyayım ben.